Başkanım hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba. Başkanım hoş geldiniz. Sağ olun.
Hazırlanan protokolün görüşülmesi. Emlak Yönetimi Daire Başkanlığı.
Hususunda oybirliği ile uygun bulunduğuna ilişkin Hukuk Komisyonu raporu.
Herhangi bir görüş var mıydı? Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 5 nolu rapor. Oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Şehrimizin en önemli antik miraslarından birindeyiz. Metropolis Antik Kenti'nin antik tiyatrosundayız. Milattan önce 300 yıllarında da burası demokrasiyle yönetilen bir şehir olmuş. Şu anda bulunduğumuz alanda meclis toplantıları yapılırmış. 2200 yıldan sonra ilk meclis toplantısı bugün burada gerçekleşiyor. İnsanı ister istemez etkileyen şeyler bunlar. Şehrimizin çok önemli antik mirasları var gerçekten. İlk defa bu toplantı vesilesiyle gelenler vardır. Her birimizin sahip olduğumuz bu antik mirasla ilgili, kültürel tarihi mirasla ilgili daha fazla bilinç sahibi olması, bilgi sahibi olması ve bununla ilgili belediye olarak da daha fazla çalışmamız gerektiğini düşünüyorum. İzmir Büyükşehir Belediyesi Aziz Kocaoğlu Başkanımızın zamanından beri kentteki bütün antik kazılara destek veriyor. Yani onlar için bütçe ayırıyor. Agora alanında şu anda bir kazı çalışması devam ediyor. 700 bin liralık, yani belediyenin ayırdığı bütçe bu kadarmış. Ve maalesef bununla bir çalışma yapılsa da biliyorsunuz yavaş ilerliyor. Burası Efes'le aslında neredeyse eşdeğer, ona yakın nitelikte bir antik kent. Burada şarap üretilirmiş. Üretilen şaraplar amforalara konurmuş. O amforalardan bazılarını İskenderiye'de bulmuşlar. Burada bir liman da varmış. Oradan gemilerle büyük limana Efes'e, oradan da yine daha büyük gemilerle Akdeniz'in her tarafına gidermiş. Zaman zaman işte İzmir'in potansiyelinden bahsediyoruz. Ticaretinden, tarımından, güncel sanayisinden ve bunların ötesinde de aslında turizm potansiyelinden aslında ne kadar önemli değerlere sahip olduğumuzu Bir kez daha ben de buraya gelince tekrar düşünmekten kendimi alıkoyamadım. Bu konuda bir mesaj vermesi açısından da bugün burada toplanmış olmamız kıymetli diye düşünüyorum. Dış ilçelerimizde zaman zaman toplantılarımızı yapmaya devam edeceğiz. Halkımızın gündeminde 90 dakika vardı. Biz o 90 dakikayı bugün UKOME'ye gönderdik. Çoğunluk belediyede değil ve hükümetin temsilcisi olan müdürlerimizin, bürokratlarımızın oylarıyla 90 dakika kararı 15'e 13 reddedildi. 90 dakika talebi halkımızın isteğiydi. Ben ve diğer belediye başkan adaylarının da vaadiydi. Değil mi? Biz arkadaşlarımızla uzun süre bir çalışma yaptık. Ve bu çalışma sonrasında bu talep UKOME'nin gündemine getirildi. İzban gerekçe olarak bize söylendi. İzban'ın sorun yaşayacağı söylendi. Şimdi zaman zaman seferlerde aksamalar oluyor. Mesela raylar bozuluyor. İnsanlar şöyle diyorlar, belediyeye bak, rayları bakmıyor raylara. Bilmiyorlar ki o raylar devlet demiryollarının rayları ve biz onlar için kira ediyoruz. Yani şimdi çok iyi niyetle bu şehirdeki insanların hizmetini görmek üzere, ulaşım hizmetini görmek üzere bir ortaklık yapılmış. Bu ortaklıkta devlet demiryollarının yükümlülükleri var ve İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin ortaklığı çerçevesinde yükümlülükleri var. İzban'ın toplu ulaşımdaki payı İzmir'deki %14. Bunun dışındaki bütün sistemler %86. Deniyor ki siz bu 90 dakika kararını alırsanız İzban mağduriyet yaşar. Yani belediyenin yaşadığı mağduriyetle ilgilenmiyor kimse. Ve mali yükünü İzmir Büyükşehir Belediyesi taşıyor sistemde. Yani bu %14'lük payın %50'sinin de yine Büyükşehir'e ait olduğunu düşünürsek toplam ulaşım finansmanının %93'ünün İzmir Büyükşehir Belediyesi tarafınca sağlandığını herkesin bilmesi lazım. Yani böyle ulaşımın sanki %50'sini İzban taşıyormuş gibi bir algı var da böyle bir durum yok. Neticede sadece %7'lik bir dilimde Üstelik daha önce yapılan protokoller çerçevesinde onun da bir ölçüdeki yükünü Büyükşehir Belediyesi üstlendiği halde, bugün gelen önergede de yapılan diğer düzenlemelerle bunun finansmanı sağlandığı halde 15'e 13, yani merkezi hükümeti temsil eden bürokratların oylarıyla halkın döne döne defalarca istediği, bizlerin de adaylar olarak döne döne defalarca yapacağız diye söz verdiğimiz şey reddedildi. Bütün bu şartlar altında çok kolayca, çok kolayca alınacak bu karar tekrar tekrar halkımızın istediği bir şey olduğu için gündeme getirilecek. Tekrar tekrar. Her defasında da biz sizlere bunu halkımızın istediğini hatırlatacağız. Biz üzerimize düşeni yaptık, yapıyoruz ve yapacağız. Ama orada bu kararı gerçekten hayır oyu veren arkadaşlarımızın öncelikle vicdanlarına, sonra onlara bu talimatları veren kişilere seslenmek gerek. Bu insanları 90 dakikayı daha ne kadar çok göreceksiniz? Daha ne kadar engel olacaksınız? Bunu yapmamanızı diliyorum.
Büyükşehir Meclisimizi yaptığınız için Cemil Başkanım sizlere teşekkür ederim ve ayağınıza sağlık. Milattan önce 3. yüzyılda Metropolis Antik Kenti'nde ciddi kararlar alınırmış. Ege bölgesinin de %75 sebze ve meyvesini üreten, Ege bölgesine katkı koyan bir kentimiz. Biz çok mutlu olduk bugün için. Kentim adına, Torbalı adına sizlere çok teşekkür ediyoruz.